Tamam, gel canım, buraya gelebilirsin.
Gel canım.
Gel.
Bekle, dur, arkadaşın ilerlesin. Gel.
Gel, buraya da gel, takla açıyorsun yine.
Burada bekliyoruz.
Sen de orada dur.
Şöyle bak, resmini çekecekler seni. Şurada şöyle Dur burada.
Sen de dur orada.
Şimdi sen gel. Aferin. Bir daha yap. Aferin. Çak. Şey yapalım. Yap bunu, ondan sonra Şimdi önerdim. Güzel.
Koyduk ellerimizi. Koy ellerini. Gel Eylül. Evet. Hadi Ömer. Aferin. Evet. Gel Abdullah. Gel koşarak. Gel koşarak çık. Sıçra. Gel Eylül. Sıçrama yap. Burada sıçrama yapıyorsun. Sıçra. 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 Gel. Sıçra. Tamam, sıçra. Gel. Sıçra Eylül. Gel kızım, gel koş. Gel, devam et. Gel Eylül. Sıçra Eylül önce. Atla. Sıçra önce. Atla. Sıçrıyoruz önce. Önder Çan sıçra. Gel Eylül. Sen de yatıyorsun. Hop. Hop. Eller geride. At elleri geriye. Evet. Şimdi sıçrama yapıyoruz. Doluyoruz. Doluyoruz. Bak. Eller geride. Şöyle. Bağdaş Eylül. Sen de kızım. Biraz yan yana gel ama. Sen de Önder Çağ. Gel Abdullah. Abiye bir el sallayın. El salla. Hem gülüyoruz.
Bir yıl boyunca her gün buradayız. dört ila sekiz yaş arası çocuklarımızı alıyoruz. Temel eğitimle başlıyoruz. Daha sonra yetenekli öğrencilerimizi bir üst seviyeye götürüyoruz. Haftada iki gün şeklinde farklı gruplarımız var. Şu an toplamda altı tane grubumuz var. Hepsinin yaş grupları farklı. Yani yaz kursu olarak şu an iki yüz on tane öğrencimiz var. Grup şeklinde çalışıyoruz. İki farklı grup şeklinde. Eylül'de kış kursuna geçeceğiz. O zaman hiç gelmeyen öğrencilerimize öncelik vereceğiz. E, ailelerimizle biz birebir görüşüyoruz. Uzun zamandır tanıdığımız ailelerimiz var burada. Bu hizmetten çok memnunlar. Biz şu an temel eğitimdeyiz. Temel eğitimin amacı çocuklarımıza öncelikle kuralları öğretmek, önce kuralları vermek, kuvvet çalışması yapıyoruz, esneklik çalışması yapıyoruz, denge koordinasyonunu sağlamaya çalışıyoruz. İşte bir de arkadaş, güzel bir arkadaş ortamı yaratmaya çalışıyoruz. <laughs>
Temel jimnastiğe gelen çocuklarımızın arasında yeteneği olan çocuklarımızı e, ayırıyorum. Onlara farklı gün ve saatlerde özel olarak özel ilgi, özel çalışmalar yaptırıyorum. O, bu şekilde küçük yaştan başlayıp e, yedi yaşında jimnastik yaşına kadar yetiştiriyoruz. yedi yaşında başlıyor jimnastik yarışmalarımız bizde. yedi yaştan itibaren devam ediyorlar. Şu anda yaz programımızda haftanın beş günü çalışıyoruz. Haftanın beş günü en az dört saat çalışmamız var. Yaz kursundaki öğrencilerimiz e, yarışmacı olan gruplarımızı, ilerlemiş olan çocuklarımızı gördüklerinde onlar da yapmak isteyip, onlar da imrenip velilerimiz daha çok cesaretlendiriyorlar. Bu konuda e, onlar çok iyi bir <laughs> motive ve örnek oluyor onlara. Yazın şu anda e, okul olmadığı için çok rahat çalışma sistemimiz var. Valla bütün çocuklarımızın, velilerin küçük yaşta getirmelerini tavsiye ediyorum. Yani jimnastik normalde üç yaştan itibaren başlar bizde. üç üç buçuk yaştan itibaren başlıyor ve ne kadar erken başlarsa jimnastik bütün sporların ana branşıdır. Ne kadar erken başlarlarsa o kadar iyi oluyor.
Yaptığım spordan da çok mutluyum, çok zevk alıyorum. Yaptığım işi çok seviyorum. <laughs> Burada yani aslında biraz da hani çok çalışıyorum, çok yoruluyorum ama burada olmaktan mutluyum. Hani buraya geldiğimde sadece hani çok az şey yapabilirken bu kadar sürede çok fazla şey yaptım. Yani mutluyum. Hocalarımla da çok iyi anlaşıyorum. Buradayken çok rahatım. Öyle. Bu alanda tabii ki milli takıma girmeyi çok isterim.
Milli, milli yarışmalara katıl, katılmak istiyorum. Başarılı bir sporcu olmak istiyorum. Jimnastiğe geliyorum. Jimnastiği çok seviyorum. Devam edeceğim.
Daha güzellerini yapacağım. Ailem buraya geliyorum diye mutlu, ben de mutluyum buraya geliyorum diye. Burayı çok seviyorum. Burada güzel hareketler yapmaya çalışıyorum. Ben çok güzel bir jimnastikçi olmak istiyorum. E, madalya almak istiyorum.
Ben burada olmaktan e, çok mutluyum. Önce biraz sıkılıyordum ama sonra çok e, mutlu oldum, sevdim. Hani çok hareketini de yapabiliyorum. Ben hiç aklıma böyle bir kurs gelmemişti. Annem e, e, az önce çektiğiniz kızın e, kuzeniyim ben. Onun e, geldiğini görünce beni de getirtti. Ama ben çok sevdim burayı, memnunum. Hareketlerimi yapıyoruz beraber arkadaşlarımızla. Yapamadığımız şeylere yardım ediyorlar. Hocalarımız arkamızda duruyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Böyle koskocaman bir kız olup böyle e, ülkelere gidip, e, ilçelere gidip böyle e, jimnastik yapmak istiyorum. Yarışmalara girmek istiyorum.
Önceden beri aklımda vardı. Bir de seviyordum. Yani jimnastiğe takıntılıydım yani. Çok seviyordum. Yani yapabiliyorum da. O yüzden geldim buraya. Okul kapandığından birkaç gün sonra falan şey yapmıştım. Gelmiştim buraya, kaydolmuştum. Yani mutluyum. İki gün geliyoruz. Isınma falan, ısınma yapıyoruz, takla yapıyoruz. Turnuvalara girmek istiyorum.
Kursu Instagram'dan öğrendik. Ve kurstan gerçekten memnunuz. Çocuğun gelişimine, özellikle fiziksel gelişimine bayağı etkisi oluyor. Ee, yaz aylarında çocukların kesinlikle bir şeyle uğraşması gerekiyor. Uğraşacakları şey de e, gelişimlerine, özellikle e, zihinsel ve bilişsel gelişimlerine etkili olan şeyler olması gerekiyor. O yüzden dediğiniz gibi tablet, bilgisayar, televizyon yerine böyle sosyal aktiviteler, sporla ilgilenmesi e, daha iyi oluyor. Büyükşehir'in bu hizmetinden çok memnunuz. Devamlılığını bekliyoruz.
Gelişimi açısından hem fiziksel yönden hem hareket, kol ve şeyin yönden daha iyi olacağını düşündüler. Küçük yaş grubu olduğu için pek bir şeyleri fark etmiyorlar ama yine de iyi oluyor. Mesela tek ayak üstünde falan duramıyordu. Parmak uçlarında yürüyemiyordu. Çok büyük gelişme oldu yani Mustafa açısından burası. Yani çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani çok iyi oluyor çocuklar açısından, yani evde boş durmaktansa burada geliyorlar, hem hareket öğreniyorlar hem vücutları gelişiyor.
Merhabalar, iyi günler. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ahmet Muhtar Coşacak. Adliyede memurum.
Ahmet Bey, buraya çocuklarınız geliyor Büyükşehir'in cimnastik kursuna, yaz okulu kapsamında.
Evet, evet, evet.
Memnun musunuz siz aileler?
E,
Çocuklarınız memnun mu? Biraz anlatır mısınız?
gayet e, memnunum. E, iki ay e, okulların tatil olduğu zamanlarda çocuklar boş zamanlarını burada jimnastik yaparak e, gideriyorlar. Gayet memnunum. Geçen sene de geliyorlardı. Evet, bu ikinci yıl. E, haftada iki gün, iki saat sürekli getiriyorum.